Dersteyim. Geleceğimle ilgili planlarım, hayallerim var. Dinliyorum, anlıyorum. Bu yolda bana hiçbir şey engel olamaz. En yakınım, sırdaşım, özelim, telefonum bile olsa.
Telefonsuz Dersteyim projemiz kapsamında sınıflarımıza konulan telefon dolapları ile öğrencilerimizin telefonlarını bırakarak derslerine daha çok odaklanmaları sağlanıyor. Elbette telefon sadece bir iletişim aracı değil. Bunu biliyoruz. Uygulamalar ile eğitimimize yardımcı oluyorlar. Notlarımızı alıyoruz, anılarımızı biriktiriyoruz. Telefonlarımız bizim için koskoca bir dünya. Ancak derslerimizi dikkatimizi dağıtmadan doğru anlamanın yolu ilgiyle dinlemektir.
Aksaray Valiliği himayesinde gerçekleştirilen Telefonsuz Dersteyim projesi sayesinde sabah okula geldiğimizde güvenle telefonlarımızı dolaplara koyuyoruz ve bu sayede derslere daha fazla odaklanabiliyoruz. Derslerden aldığımız fayda daha fazla oluyor.
Telefonlarımızı dolaba koymamız sayesinde telefonlarımızda aklımız kalmıyor. Böylece derslerimizde tam verim sağlamış oluyoruz.
Çocuklar telefonlarını güvenli şekilde kutulara koyuyorlar. Derslerde herhangi bir mesaj, ileti geldiği zaman e, derste odaklanmaları bölünmüyor, dersi kesilmiyor. Bu şekilde faydalı bir proje olduğunu düşünüyoruz hep beraber. Teşekkür ederiz bu projeye emeği geçen herkese.
Bundan dolayı ders boyunca telefonlarımızı bu güzel dolaplarda misafir ediyoruz. Dinle ve anla. Bu yolda sana hiçbir şey engel olmasın.